Salvador Dali'nin siyasal anlamda bir ara ciddi ciddi karanlık tarafa geçmesi. Belleğin Azmi'nin yaratıcısı siyasal açıdan skandal denebilecek hareketler içinde girmişti o günlere şimdiden bakınca. Kısaca özetleyelim. Salvador Dali kelimenin tam anlamıyla gücün karanlık tarafına geçen sanatçıdır. Bir röportajda bütün büyük ve önemli figürlerin bıyığı vardır, Hitler de dahil demiştir. Hatta bu övgü haricinde Hitler'in kendisini baştan çıkardığını da söylemiştir otobiyografisinde. Bütün bu sempatisini The Enigma of Hitler tablosuyla somutlaştırınca artık biraz sınırı aşar. Hitlerci faşizmi yücelttiği için sürrealist gruptan atılır. Sürrealistlerin büyük bölümünün solcu Marksisti gruptan dışlanınca bu sefer Lenin resmi yaptı. The Enigma of William Tell. Lenin uzamış kıçı Sovyet devrimini temsil ediyordu. Hitler'de empatiye yaklaşan Dali, Lenin ile dalga geçmişti. Dali bununla kalmaz tabi. İspanyolca İç Savaşı zamanında İspanya İç Savaşı zamanında Franco'yu desteklediğini açıkça ilan etmişti ve bunu çok yakın arkadaşı Federico Garcia Lorca'nın Franco kuvvetleri tarafından öldürülmesine rağmen yapmıştı. Franco diktatörlüğünün vitrin figürü olmuştu ve hatta Franco'nun torununun gösterişli bir resmini bile yapmıştı. Tabloyu Franco kendi götürdü. Zaten kendisini İspanya'nın en büyük kahramanı ilan eden de Dali'ydi. Bugün için ilginç olan şey aslında bu diktatörlüğü desteklemesine rağmen Dali'nin statüsünde en küçük bir değişiklik olmamasıdır. Bu karanlık sevgilere rağmen sergiler açılmaya devam ediyor. Kendisi sadece fantastik bir bilinç dışının gerçeküstü yaratıcısı değil, kanla yazılmış bir tarihin de sürreal destekçisidir.